Peace.
Hı?
Hı? Yok be.
Şimdi ne
Karttan çektim. Şuradan ya.
Of. Eşref bu ne la?
Ya siktir git ya.
Bunun adı neydi? Şey var ya. Çerçeve.
Aç aç aç.
Telefon var ya çerçeve. Of. Kesin kapağı yok. Ne? Şimdi dolaşıyor ya. Yedi iki. Osman şimdi çelik vardı ya, kaç iki lira iki lira
Yok.
Yok. İki bir çelik vardı ki.
Sorun şimdi.
Var mı bu adamlar? Şimdi
Oğlum. Evet.
Bakayım da belki.
Yok.
Vurmadı ya.
Hmm.
Vurdum. Ciddi ses vermiyor da. Aa, Battle Royale'a başlıyor yine. Ben üçüncü oldum.
Nasıl
Hmm, şu alta bak ya. Beni bunu atma. Emre. Çay getir.
Gözükmüyor böyle.
Bak şu çayı.
Süleyman abi.
Ha?
Hamdi'yi çağırıp geliyorum ben.
User left your channel. User joined your channel. User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
C S'de misin sen?
Yo, ben oyun oynamıyorum ya.
User joined your channel.
Ben Rust gireceğim.
Okey. Süleyman abi de rastı.
Tamam. Kim geldi?
You crazy motherfucker.
Ya Özgür gelmiş.
What is going on baby? Rust mı? Hello.
He, aynen.
Server ver geleceğim. Dün kendime söz verdim geleyim diye.
Valla I P'den gireceğim.
Yo, Sur- Survivor var ya işte.
Davet et kanka, davet.
Hayır lan, Süleyman abi Battle Royale'de.
Harbi mi?
Otlu yaylası. Çok güzel.
Girin yanına.
Primate'e mi girdin Süleyman abi? Ben de ekledim Süleyman abi.
Ya abi bana şu oyun taklarından versenize. Bende de dolu oyun var.
Kanka onlar bilmiyorum, ben E bir Z bir var bende ama hiç oynamam. Bana gelmiş kendi kendine.
Bende bir tek Hardload var.
H bir Z bir Rust var.
Bana Rust atsana da Süleyman abi.
Yani sizin oynadığınız oyunlarım var yani.
<laughs>
Ben sattım onu.
Özgür senin rakipsiz tagı da gitmiş oğlum.
Ya onu biri aldı abi o şey darbe olaylarında.
Sen kimsin lan? At kafası.
<laughs>
Süleyman abi hangisine girdin sen ya?
Süleyman abi kime diyorsun? Sana mı daldı biri?
Süleyman abi.
Daldı da geberdi.
<laughs>
Süleyman abi.
He.
Çıkar füze at.
Üstümden bağlan yavrum.
Ekli değilsin ki bende.
Süleyman abi şu, şu çocuğu eklemedin gitti ya.
Nasıl değilim lan, mal mısın?
Vallahi değilsin Süleyman abi. Bak yok.
New York Battle Royale. on iki kişi var.
Tamam.
Hamdi sen e, Hardcore'da Süleyman abi öldürdü. Süleyman abi çıkmıştı. Sen miydin lan o?
Hayır.
Süleyman abi o yüzden çıkmaz.
Sen birini öldürmüştün ama.
Mustafa abidir o.
Ha, olabilir.
Kim o terbiyesiz yapan?
Hangi terbiyesiz? Hamdi bugünkü başarımızı Süleyman abi anlattım. Başar senden sonra gittim evlerini bastım. Bir oto bir tüfek daha. İki pompalı falan daha kurtardım.
İnşallah.
Hayır.
Server kaç günlük wipe, wipe'den önce?
Efendim?
Wipe'den önce kaç günlük oyun?
Ne bileyim oğlum.
Ya en son ne zaman wipe dedi ya?
X otuz X otuz.
Amına kodumu böceği ya.
O anasının gözü.
Sen Hartford'u mu diyorsun?
Biz
Hayır.
Rust'ı mı diyorsun?
Evet.
Survival'le bayağı oldu galiba değil mi Süleyman abi?
hayır oğlum. Lan oğlum. Biz şeydeyiz, Battle'dayız.
Oynamıyorsunuz mu siz? Şey normal.
Gireriz birazdan herhalde ya. Değil mi? Süleyman abi girecek mi?
Görüyor musun?
Warfare'i şey
Süleyman abi ayım geliştiriyor.
Ben gelirim ama.
yeni e, şey olmuş bir tane o girelim mi?
Şey, ben gelirim.
Yeni wipe.
Süleyman abiniz nasıl adam buraya sor bak.
Abi yedi yüz seksen altı saat oynamam var. Çok da iyi vururum. Ama çok da iyi ölüyorum yani, bilmiyorum.
Senin F P S iyi mi Özgür?
F P S iyi olsa zaten adam akıllı vuracağım da yani. F P S sıkıntı değil de şu an hani ayarlarla oynayabiliyorum da. Görmede sıkıntı oluyor adamlara F P S ayarları düşürünce.
Bugün beni Mustafa bir tane T S'ye çekti. Çok psycho deli muhabbetler dönüyor ya. Yok makineyi al şu server'a vuralım.
Hamdi sana rap yazacağım bak alttan bak.
Vay vay vay. Dur lan ben adamı çılgın hamdi yapayım yine. Özledim.
Süleyman abi giriş yaptı diyor mu bana?
Renkli olmazsan demez.
Bir dakika şimdi sen şey misin? Ee,
Şu an oynuyor zaten, oyun giremezsiniz.
Battle Royale başladı.
İzleyeceğim.
Yok, Battle Royale.
on yedi kişi vardı işte Süleyman abi. Girdim ona da. Şimdi alttan bir şey yazacağım, bak bakayım bir.
Eskiden ben de oynadım.
Aa tamam.
Yok, gelmemiş.
Ben niye konuşamıyorum ya? Geldi mi?
Yok.
Nasıl bulmam benim o zaman?
Ghostlasana Süleyman abi o zaman. Adam yeri yerini söyle.
İşte bilmiyorum ki.
Aynen. Havadan bak.
Dur bakayım mı?
Şu an oyun oynanıyor mu Hamdi?
Evet.
Tamam.
Sen oynuyor musun şu an?
Bende dört tane arbalet, üç tane şey var şimdi. Ne derler?
Süleyman abi bul. Şeyi sürükle.
Benim de.
O mouse'daki şeyi sürükle.
Biliyorum lan. Biliyorum tamam.
Info ver.
Shift'e bas. Shift'e bas, havaya doğru çek.
Ya sen nereden bileceksin cahil Hamdi.
Oha, ben çok geç kaldım.
Ha buldum seni Süleyman abi.
Hamdi yazdım şeyi attım sana bak abi.
Lan Süleyman abi değiştirme yanlışlıkla.
Dur Epic sana da atayım.
Sağ tıka bas, geri geliyor. Ne atıyorsun lan?
Rap yaptım kendim.
Bana atacak.
Helal be sana.
Eyvallah. Attım bak okursun.
Süleyman abi arkamdan adam geliyor galiba.
<laughs> Bu ne oğlum?
Şimdi yazdım amına. <laughs> Aklıma geldi.
Bir adam gördüm solda.
Bakayım aynen. İki kişiler. Süleyman abi çatışıyor onlarla. Bak. Kaç kaç sağa kaç. Radyasyon vuracak şimdi. Bakıyorum.
Enes Modsuz Serdar mı oynuyorsun?
Yok.
Lan modsuz oynuyoruz ya işte.
Survival'la modsuz işte.
Aynen. Yani mod, modsuzdan oynuyoruz dedi.
Ha modsuz işte.
Mo e, hayır dedim.
Lan modluda mı, modluda mı oynuyorsunuz dedi.
Süleyman abi loot'ta üç kişi var.
Sağır.
Yok.
Ne dedin sen?
Bak önünde adam var. Önünde adam var.
Modsuz'da mı oynuyorsun?
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Oğlum sesin şey geldi bana.
Süleyman abi kaçıyor.
Konuşamıyorum Süleyman abi oynuyor diye.
Bakıyorum. Ya sen hareket edince çok kötü oluyor ya. F P S'im düştü. Süleyman abi soldan geliyor, soldan geliyor. Geldi geldi. Bir kişi daha önden çıkacak, önüne çıkacak.
Kaç kaç kaç. Süleyman abi radyasyon hemen canını azaltmıyor. Gir radyasyonu.
Azaltmıyor mu?
Hemen azaltmıyor. Sonradan
Tamam da içinde kaldın mı?
Hemen ölmez.
ya kalırım da işte hemen azaltmıyor işte.
Yerde gir Süleyman abi, geleyim yardıma.
Süleyman abi birazdan çıkmam lazım radyasyondan. Vuracak şimdi. Bakıyorum.
Abi yeni bir Monster oynayalım.
Bak önünde adam önünde. iki üç çalı önünde adam.
Yeni wipe olma mı? Sıfırdan.
Aha iki kişi var önünde.
Ben de vurdum aynı adama.
Of, Süleyman abi bir şaklı kafasına.
Ah.
O adamda dört tane arbalet var. Sağdan geliyor bir tane. Sağdan geliyor.
O nereden vurdu lan?
Abi solundan çıkacak. Rushlıyor rushlıyor. Bir tane daha adam var.
Oha!
Her yerde adam var abi. Sardı.
Hepsi bana saldırıyor lan.
Sağında adam var. Önünde adam çıkacak. Önünde adam çıkacak. Bakıyorum. Sana rushlayan yok. Sadece o var.
Bir tane öldürdüm.
Tamam. Bakıyorum. Neredeydi o?
Bir tane daha vurdum.
Geliyor rushlıyor sana. Sana rushlıyor. Öbürü de yukarıda. Takım onlar takım. Süleyman abi.
Ay kayanı ya.
Vur birini. Bak o çalı da direkt önüne çıkacak. Vur. Abi soldan rushlıyor. Helal be. Oğlum. Kazanıyor lan Süleyman abi.
İnsan
Canım üç, canım üç. Nerede bu adam?
Arkanda. Önüne çıkacak.
Öldü.
Önüne çıktı.
Öldü mü adam?
Sağda sağda sağda. Abi önüne çıktı. Abi çalıda geç, çalıya geçti çalıya. Önüne önüne.